Herkese selamlar. Python eğitim setimizin yüz yirmi sekizinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte regular expressions'larla ilgili uygulamalar yapacağız ve bu konuyu da bugün bitirmiş olacağız. Kullanıcıdan istenilen isim alanına harf dışında bir karakter girilirse uyarı vermesini sağlayalım. Bunun için import ile regular expressions modülünü eklemem gerekiyor. Şimdi kullanıcıdan sürekli bir isim isteyelim. Bu yüzden bir sonsuz döngü oluşturayım. Sonsuz bir döngü oluşturdum ve name adında variable oluşturdum ve input'u içerisine attım. Dedim ki enter your name, adınızı girin diye bir girdi alacağım. Sonra geleceğim, bakın burada if ile kontrol edeceğim. Bakın full match adında bir tane metot var. Onu da size bu ders göstermiş olayım. Geldim buradaki regular expressions modülündeki full match metoduna ulaştım ve bir desen pattern yazdım. Ve dedim ki küçük harf ve büyük harflerden oluşabilir. Çünkü kişiden ismini gireceğim. Yani kişi kalkıp nokta giremez. Kişi kalkıp yirmi üç giremez gibi. Adam saçmalamasını engellemeye çalışacağız. Çünkü adamdan isim istiyoruz. Harf giriyor. Harf dışında rakam giriyor. Noktalama işareti giriyor. Ünlem giriyor vesaire. Her neyse, boşluk giriyor örneğin. Ben bunu istemiyorum. Diyorum ki küçük harf veya büyük harf olacak şekilde sadece küçük harf ve büyük harflerin olacağı bir regular expression yazdım. Buradaki desenim bu. Bu desene şuradaki name'i gönderdim. Dışarıdan aldığım girdiği gönderdim. Sonra dedim ki teşekkürler, senin adın şu diye yazdım. Sonra break ile şu döngüden çıktım. Bu döngüden çıkmam için doğru ismi girmem lazım. Onun haricinde else çalışacak ve diyecek ki are you stupid? Sen aptal mısın? Elbette ki siz böyle yazmayacaksınız. Siz benim gibi kalp kırmayacaksınız. Please enter only letters diyeceksiniz. Yani siz şuraya şöyle yazacaksınız. Yalnızca harf girebilirsin. Lütfen yalnızca harf girin şeklinde bir yazı yazacaksınız. Ancak bu arkadaş sadece harf girmediğine göre bana pek iyi niyetliymiş gibi gelmedi. Her neyse, kontrol edelim. İsim giriyorum. Mesela bakın böyle rakamlar giriyorum. Gördüğünüz gibi please enter only letters dedi. Herhangi bir şey gireyim. Yine bu sefer bakın şöyle exclamation mark'ı gireyim. Yine kabul etmedi. Çünkü ünlem olamaz. Bir insanın isminde ünlem veya soru işareti veya nokta veya virgül olamaz, değil mi? Eğer her şey doğruysa o zaman gördüğünüz gibi bana teşekkür edecek ve your name is Fehmi diyecek. Senin adın Fehmi. Güzel. Demek ki basit bir şekilde şuradaki pattern'ı yazarak çalıştırabildik. Peki buradaki pattern neydi? Bakın ilk önce gruplama yapıyoruz. Diyoruz ki küçük harf girebilir. Bakın şöyle A'dan Z'ye büyük harf girebilir dedim. E bunu bir veya daha fazla kez girecek değil mi? Adamın tek bir ismi yok. Bakın ben Fehmi girdim. beş karakter girdim dostlar. beş karakteri de kontrol edecek değil mi? Bir veya daha fazla karakter olmak zorunda. Artının anlamı buydu. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Peki diyelim ki kullanıcıdan yaşı istedik ve yalnızca rakama izin vermeliyiz. O zaman ne olacak? Please enter your age diyelim. Yaşını girsin.
Hemen şurada age diye variable'ı değiştirelim. Şurayı da age yapıyorum. Age yapıyorum. Your age is şu desin. Teşekkür etsin. Şimdi bizim için önemli olan kısım şuradaki pattern kısmı dostlar. Şimdi ben yalnızca rakam istiyorum. O halde ne yapacaktım? Backslash d'yi kullanacaktım ama lowercase, küçük harfle olanı. Büyük harfle olanı harf dışındakileri kabul ediyordu. Şimdi bu birden fazla olabilir, değil mi? Yaşı üç haneli olabilir. Yaşı iki haneli olabilir. Yaşı bir haneli olabilir. Biz bunu bilemeyiz. Bu yüzden bir veya daha fazla rakam girebilir şeklinde bir pattern oluşturduk ve buna göre alacağız. Şurada da please enter only numbers diyelim. Yalnızca sayı girecek bu arkadaş. Şimdi geldim, bakın ismimi girdim. Gördüğünüz gibi bana diyor ki yalnızca rakam girmen lazım diyor. Tamam, o zaman ben şöyle yapayım. Yaşımla birlikte ünlem işareti veya böyle question mark oluşturayım. Bakın yine kabul etmedi. Ta ki ben sadece rakam girinceye kadar. Bakın sadece rakam girdim. Teşekkürler, senin yaşın otuz dört diye ekrana bastı. Güzel. Bu da ikinci uygulamamızdı. Sadece yaşı girmesini istiyorsak kullanıcıdan ve yaşı alacağımız zaman şöyle bir uygulama yapacağız. Peki şimdi olayı bir tık yukarıya taşıyalım ve diyelim ki mesela şu şekilde bir e-postamız olsun. İlla ki şöyle olmak zorunda değil. Yani daha değişik e-postalar var. Ben bir e-posta formatına doğru bir şekilde kişinin uyum sağlayıp sağlamadığını gö- görmem lazım. Bu yüzden ben burada geleceğim. Kişiden bu sefer e-posta adresini isteyeceğim. E-posta isteyeceğim. Diyeceğim ki please enter your email address diyeceğim. Tamam, geldi. Burada kontrol edecek. Şimdi bu işlemi burada yapmayalım. Bir function'ın içerisinde yapmamız daha iyi olacaktır. Şimdi dostlar geldim, yine döngümü başlattım. Kişiden eposta adresi istedim ve bunu email adındaki variable'da tuttum. Sonra geldim bunu if ile şuradaki function'a gönderdim. E-mail'i argüman olarak gönderdim. Buradan çıkaracağım. Şurayı da şöyle bir boşluk bırakayım ki bir karışıklık olmasın. Tamam, geldi, kontrol etti. Eğer gerçekten doğruysa e-postasını yazsın ve kırıp çıksın döngüyü. Break döngüyü kırmak için de. Değilse invalid email format, geçersiz eposta formatı, are you sick, hasta mısın diye yazalım. Ama tabii ki siz böyle yazmayacaksınız. Siz çok kibar olacaksınız. Siz kalp kırmayacaksınız benim gibi. Şimdi bunu yaptık. Şimdi geleceğiz. Asıl olayı nerede? Asıl olay benim şuradaki function'ımda cereyan edecek. Return ile bakın full match ile karşılaştırdım. Neyi? Pattern'ım ile e-mail'i karşılaştıracağım. Normalde sürekli burada yazıyordum ama bakın bir variable'ın içerisine attım. Sonra buradan çekeceğim. Niye? Çünkü bayağı uzun olacak. Şimdi ben ilk önce ne yapacağım dostlar? İlk önce şu at işaretinden önceki kısmı yapacağım. Bakın şurası. At işaretinden önceki kısmı ilk önce kontrol edeceğim. Diyeceğim ki bakın şu şapka neyi sağlıyordu? Bununla başla diyordum. Neyle başlayacağım? İşte birazdan yazacağım desen ile başla. Peki benim e-posta adresimin at işaretinden önce ne var? Bakın dikkat ederseniz neler var? Bakın küçük harf var. O zaman küçük harfi Yazıyorum. Peki büyük harf olabilir mi? Büyük harfi yazıyorum. Peki rakam olabilir mi? Olabilir. O zaman bakın sıfır ile dokuz arasında rakamlar da olabilir dedim. Peki nokta olabilir mi? Olabilir. Underscore olabilir mi? Olabilir. Yüzdelik işareti olabilir mi? Olabilir. Artı işareti olabilir mi? Olabilir. Eksi işareti olabilir mi? Olabilir. Gördüğünüz gibi bundan bir veya daha fazla olabilir. Çünkü bakın tek karakter yok. Buraya yazdığım karakter sayısını bilmiyorum. Belki otuz karakter, belki on karakter, belki beş karakter olacak. Bunu bilmediğim için şuradaki artı işaretini yaptım. Yani bir veya daha fazla kez geçecek bu karakterler demek. Şuradaki kurala uygun bir şekilde bakın küçük harf, büyük harf, rakam, nokta olabilir, underscore olabilir. Şurada percent simgesi olabilir, plus olabilir, hyphen olabilir. Gördüğünüz gibi bunların her biri benim e-posta adresimin at'ten önceki kısmında olabilir. Ve böyle başlayacak. Yani diyorum ki benim string'im şununla başlayacak. Bakın caret neyi sağlıyordu? Şununla başlamak zorunda diyorduk. Güzel, bu kısmı yaptık. Sonra ne var? At işaretinin bizatihi kendisi var. Bakın şuradaki at işareti var. Güzel, at'i yaptık. Şimdi şu example yazan kısma mesela Gmail olabilir, Hotmail olabilir, Outlook olabilir vesaire. Burası çok değişken bir yer. Burayı değişken bir şekilde tekrardan yazacağız. Ve geleceğim, diyeceğim ki bu sefer yine gruplama yapıyorum. Küçük harf olabilir mi? Olabilir. Büyük harf olabilir mi dostlar? Elbette ki büyük harf olabilir. Rakam olabilir mi? Rakam da olabilir. Bakın sıfırdan dokuza rakamlar da olabilir diyorum. Nokta olabilir mi? Olabilir. Peki hyphen olabilir mi? Olabilir. Yani tire. Bunun dışında bir şey olamaz. Yani şuradaki example kısmında başka bir şey olamaz. Sadece nokta ve hyphen da olabilir. Küçük harf, büyük harf rakamın yanında. Böylelikle biz şuradaki example kısmını da yapmış olduk. At'i yaptık. At şurada. Sonra şu at'ten önceki kısmı yaptık şurada. Böylelikle güzel bir eposta formatı oluşturuyoruz. Devam edelim. Şimdi bakın şurada nokta var değil mi? Nokta com gibi. Veya burada farklı şeyler oluyor. Nokta tekrardan nokta olup U K falan diye bitenler var biliyorsunuz. Önemli değil. Şuradaki noktalama işaretini yapmalıyız bakın. Şuradaki noktayı yapmalıyız. Peki oradaki noktayı nasıl yapacağız? Şimdi ben buraya nokta dersem biliyorsunuz nokta özel bir karakter olarak algılanıyor regular expression'da Python'da. O zaman onun normal nokta olduğunu nasıl belirtiyorduk? Hatırlıyorsanız önüne bir backslash bırakarak. Böylelikle bunun aslında normal bir nokta olduğunu söylüyorum. Bakın şuradaki noktayı yapıyorum aslında. Bunun için önüne backslash bırakıyordum ki bunun normal olduğunu belirteyim. Şimdi şuradaki com'u yapacağım veya com'un devamında varsa bir şeyler onu yapmış olacağım. Tekrardan bir gruplama yapacağım. Bir küme oluşturuyorum ve diyorum ki küçük harf olabilir, olabilir. Büyük harf olabilir mi? Büyük harf de olabilir. Başka bir şey olamaz mı? Olamaz dostlar. Olamaz. Çünkü bakın şu şekilde bitmek zorunda. Sadece harflerle bitmek zorunda. Peki bu harfler ne kadardan oluşacak? Minimum iki tane olmalı. Şuradaki com'dan biliyoruz. Mesela şöyle olabilir. Bakın şöyle bir şeyler olabilir. Minimum iki karakter olacak veya daha fazla. Bak bu ne işaretiydi? iki veya daha fazla olabilir. Yani harflerim, küçük harf veya büyük harflerim iki veya daha fazla olabilir. Gerçekten öyle bakın. iki veya daha fazla olabilir.
Peki bununla bitmesi gerektiğini nasıl söylüyordum? Dolar işaretiyle, değil mi? Bakın, caret başlama bununla başlayacak. Dolar bununla bitecek demekti hatırlıyorsanız. Böylelikle başlama ve bitiş değerlerini vermiş oldum. Peki kontrol edelim. Bir e-posta adresi gireyim. Rastgele deneme yazacağım ki onu da yazamadım. Neyse. Enter'lıyorum. Bakın, kabul etmedi. Deneme dedim. At işaretini bıraktım. Bakın, yine kabul etmedi. Deneme dedim. At dedim. Example ya da Gmail yazalım. Gmail diyelim. Dot. Burada sadece C yazayım. Bakın, yine kabul etmedi. O halde deneme at gmail nokta com yazarsam deneme at gmail nokta com'da kabul etmesi gerekirdi. Bir bakayım. Nerede hata yaptık? Hatamızı görmeye çalışıyorum. Evet dostlar, bakın hatam şurada. Şimdi ben burada sadece bir karakter almışım dostlar. Bakın, şurada görüyor musunuz? Buraya bir artı bırakarak bir veya daha fazla, yani sadece E harfini girebiliriz aslında burada. Bir veya daha fazla bunlardan olabileceğini belirtmemişim. Bu da benim hatam. Hemen tekrardan geliyorum. Deneme at gmail nokta com bıraktım. Gördüğünüz gibi teşekkürler, sizin e-mail adresiniz bu dedi. Peki yanlış girseydim veya daha farklı bir şey girseydim. Yine şu şekilde bir e-posta adresi girdim. Bunu da kabul etti. Bunun dışında saçmalayalım dostlar. Deneme bir iki dedim, kabul etmedi. Deneme bir iki nokta diyeceğim. Şu şekilde bir e-posta adresi girdim. Yine kabul etmedi. Ta ki düzgün bir e-posta adresi girinceye kadar kabul etmeyecek. Bakın, bu sefer teşekkür etti. Dedi ki senin e-posta adresin şu dedi. Başarılı bir şekilde çalıştırmış olduk. Evet dostlar, biraz daha karışık bir desen oluşturayım dedim. Bu desenle birlikte biraz daha bu regular expression mantığını anlamanızı istedim aslında. Umarım güzel bir uygulama olmuştur sizin için. Desen de biraz da karmaşık ve güzel oldu aslında. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders Python'ın yeni konularıyla devam edeceğiz.